Yine maskemizdeyiz arkadaşlar. Neyse çok da uzatmayayım girişleri. Bir türlü girişi yapamıyorum. Nasıl girsem, nasıl etsem diye. Arkamda görmüş olduğunuz gibi Scania'nın R serisi R420 var arkadaşlar. Bir tane döşemecinin yanında Süleyman abimiz, buranın sahibi. Sizi onunla da tanıştıracağım videonun ilerleyen dakikalarında. Siz şimdi belki 15-20 dakika, belki yarım saatlik video izleyeceksiniz ama şu tırın bitişi muhtemelen 15-20 gün sürecek. Ben de daha ilk gününden geldim buraya, çekmeye başladım. Bir proje var. Bu tırın içini dışını komple yenileyecekler. Gerçekten çok çok güzel bir değişime sizlerle beraber ben de şahit olacağım arkadaşlar. Süleyman abiye buradan şimdiden teşekkür edeyim ben. Bu arada bu tırlarla alakalı içerikler çok çok sevilirse kesinlikle devam gelecek. Dediğim gibi bunun değişine hep beraber bir şahit olacağız. Hadi bakalım. Değişim başlasın o zaman.
Arkadaşlar ikinci günden herkese merhaba. Tırımızın içi boyanıyor şu anda. Torpidosu vesaire boyanıyor. Burada tırın üst kısmı var işte. Döşemenin üst döşeme daha doğrusu. Bazı kısımları bitmiş tırın. Dükkanın içerisine gireyim, yine diğer biten kısımları size göstereyim. Zeko ustamız burada. Merhaba ustam, kolay gelsin.
Merhaba, merhaba, hoş geldin.
Burası aracın neresi oluyor tam olarak?
Evet.
Neresi burası aracın tam olarak?
Burası aracın şu anda tam sol tarafı, sol yanı.
Sol yan tarafı.
Sol yan duvar.
Böyle adım adım araba yapılıyor işte.
Evet.
Görüyorsun.
Arkadaşın yapmış olduğu sağ duvar.
Orası da sağ duvar.
Tabii, tabii.
Burası da sol duvar.
Evet. Evet. Bunlar böyle elde tek tek sökülüyor. Tek tek kaplanıyor.
Maşallah.
Tekrar montaj olacak.
Kolay gelsin usta.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Parçalar böyle tek tek alışıyor.
Evet.
Şuraya göre kaplanıp aynı bu şekilde monte oluyor.
Gayet güzel vallahi, elinize kolunuza sağlık.
Yani
Parça parça yapıyorsunuz zaten.
tabii parça parça. Mesela bak şimdi ustamız yaptı.
Evet, bitti o.
Evet, yaptı bak. Monte oldu orası.
Ustamızın eline koluna sağlık var.
Yani.
Bitmiş diyebiliriz. Çok az böyle ufak tefek şeyleri var. Onun dışında tır tamamen bitti. Birazdan içine de geçeceğiz. İçi de komple bitti. Şimdi neler değişti onlardan bahsedeyim ben sizlere. Ön burası boyandı. Izgarası boyandı. Onun dışında jantlarımız cilaya gitti. Onlar kendi üstündeki jantlar. Bu yan etekler değişti. Zaten direkt farkına varmışsınızdır. Yan etekler değişti arkadaşlar. Şunlar takılacak yine sonradan. Onun dışında tabii takıldıktan sonra bir resmini çekerim ben mutlaka.
Çamurluklar boyandı. Arka yine jantlarımız tabii ki de işlemden geçirildi. Güzel bir parlıyor şu anda. Onun dışında herhangi bir şey yapılmadı bu tarafa. Şimdi aracımız dıştan böyle. İçerisine de geçelim ufak ufak da Scania'nın R420 hakkında biraz ufak bir bilgi vereyim sizlere. Yanında bulunduğumuz araç 6 silindir, 10 litrelik bir hacime sahip motoru var. 420 beygir isminden anlaşılacağı üzere bir de bunların V8 versiyonu var. V8'de Türkiye'de çok fazla yok ama bu araç yanında bulunduğumuz araç dediğim gibi 6 silindir ve 2000 Nm tork güç üretebiliyor aynı zamanda bu aracımız. Gelin bir de aracın içerisine geçelim. Evet, hep beraber içine girelim arkadaşlar. Aracımızın Scania R420'nin içerisindeyiz. İlk halini hatırlıyorsunuz zaten. Az önce ilk halini izlediğiniz aracın. Çok değişmiş değil mi? Gerçekten çok değişmiş. Şuralar böyle normal standart plastikti. Buralar değişmiş. Üst işte sunroof camı kırıktı vesaire. İşte üst döşeme değişti. Zaten az önce bütün yapılanları izlediniz. Genel olarak deri kaplama olmuş. Gerçekten çok ayrı bir hava katmış. Araç resmen yenilenmiş iç kısmı diyebiliriz. Zaten Scania'nın ürettiği en kemikli arabalardan Scania R420 serisi. Şimdi tabii ben genelde hep otobüslerle alakalı içerikler üretiyordum. Tırlara da ilgim var. Bilgim de var hakkında biraz. Ama tıra böyle 3-4 sene sonra ilk defa bindim. Gerçekten çok tuhaf oldum. Kokpiti çok değişik geldi otobüsten tabii buna çıkınca. Burada ufak böyle ceplerimiz var. Burada dorse ile ilgili düğmelerimiz yer alıyor. Burada yine dorsenin dingilleriyle alakalı düğmelerimiz var. Bunlar rezidans düğmeleri. Şu üst tarafta fan ünitemiz yer alıyor. Burada bir CD'miz var. İmdatımız burada yer alıyor. Şurada da vitesimiz var. Tırların tabii vitesi biraz farklı oluyor. Ortada bir yol bilgisayarı, solda devir saati, sağda da kilometre saatimiz var. Şöyle böyle bir açalım şeyini. Bakın geldi ekranımız. Tabii araç uzun süre burada durduğu için bazı şeyler bitmiş olabilir. Bunlar ve ayna kontrol ünitemiz burada yer alıyor. Tabii görmüş olduğunuz gibi sol tarafımız da komple yenilendi. Epey yine değişik olmuş bu. Direksiyonumuz bu şekilde. Direksiyon da tabii ki de yenilendi. Ben de tırları bilmeden önce tırların içini ve yatağını çok çok merak ederdim. Burada bir iki katlı yatağımız var. Hem üst hem altlı. Genelde tek şoför çalışan abilerimiz üst tarafı bagaj olarak kullanırlar. Eşyalarını oraya atarlar. Alt tarafta yatarlar genelde. Tabii iki şoför olunca da haliyle altlı üstlü iki ayrı yatakta yatarlar. Yolcu kısmına geldim. Yolcu kısmı bir kere şoför kısmından kesinlikle daha rahat olduğunu söyleyebilirim sizlere. Gerçekten burası daha rahat ama tırla uzun yola gidersek aslında burada güzel olur bir gün kısmet olursa. Burada torpidomuz var. Burada araç priz girişleri yer alıyor yolcular için. Aracımız genel olarak iç kısmı böyle.
Genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Ufak ufak videomuzu bitirelim. Tır serilerimizin devamı gelecek. Bu kanalı daha çok böyle birçok konseptte video çekmeyi planlıyorum. Otobüslere de ilginiz varsa otobüs kanalımıza da abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar şimdi Scania'mızla yola çıktık. Yanımda Süleyman abi var. Merhaba Süleyman abi, nasılsın?
Merhaba abicim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, çok çok teşekkür ederim. Sol tarafında da Sait abi var, aracın kaptanı. Süleyman abi bu şaheserin sanatçısı kendisi. Gerçekten çok güzel bir işçilik çıkardı ortaya. Dışında ufak dokunuşlarla böyle tırı gerçekten çok güzel hale getirdi. İçi de baştan sona komple yenilendi. Şimdi benim birkaç sorum olacak. Önce Sait abiye, aracın sahibine. Scania'dayız madem, R420'deyiz. 2007 model. Sait abi neden? Daha doğrusu bu araç önce kaç yıldır size? Sıfır mı aldınız, ikinci el mi aldınız?
İkinci el aldık.
Kaç yıldır size bu araba?
4 yıldır.
4 yıldır. Peki neden Scania aldınız? Çok marka.
Scania hastasıyız.
Scania.
Kalbimize ağrıması kalbimizin üstünde ağrıma var yani. Logosu kalbimizin üstünde.
Değil mi? Peki 4 yıldır sizde böyle bugüne kadar böyle çok büyük bir masraf çıkarttı oldu mu size?
Hayır.
Hiçbir masraf çıkarmadı.
Scania gariban arabası.
Değil mi? Kronik problemleri var mı peki bu arabanın? Şudur.
Hiçbir şey yok.
Bundan sonraki araçlarında hep Scania olur o zaman, değil mi?
Scania olur, başka bir şey olamaz.
Siz bununla tanker taşıyorsunuz değil mi çoğunlukla?
Tanker.
Kaç ton taşıyabiliyor bu araç mesela maksimum?
23, 24, 25, 27, 26'ya kadar yolu var yani.
Peki siz tanker taşıdığınız için ekstra sizin daha ağır koşullarda kurallarınız oluyor mu?
Tabii normal otobanı kullanmıyoruz. Tünel olduğu için kullanmıyoruz. Normal E5'i kullanıyoruz yani.
Sadece E5'ten gidip geliyorsunuz.
Tabii tabii.
Kaç kilometreydi bu araba?
Bu mu?
Aha.
300 binde.
300 binde daha. 2007 model 300 binde araba.
Çalışmadı. Bu araba yatıyordu. Yani 3-4 sene yattı yani bu araba.
Şimdi Süleyman abi biraz da sana soralım.
Tabii.
Şimdi 2007 model bir araç.
Evet.
Sence böyle bir araca döşeme yaptırılmalı mı? Ne diyorsun bu konuda?
Şimdi şoför arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin böyle bir aracın içi temiz olması gerekiyor. Çünkü ömrü bu arabanın içinde geçiyor çoğu zaman.
İşte aynen öyle.
Evet.
Çoğunlukla. Mesela yurt dışına giden bir şoförümüz 15 gün dışarıda, 2 gün evinde olduğu için araçlarını böyle temiz dizayn yaptırıyorlar devamlı.
Peki ortalama kaç gün sürüyor böyle bir değişim komple?
10 gün.
10 gün, 10 gün sürüyor.
Evet.
Siz sadece döşeme yapmıyorsunuz. Dışında da ufak tefek ekstra ekstra şeyler yapıyorsunuz.
Tabii, tabii.
Zaten sen de söyledin az önce. Bu tırcının evi bu.
Evet.
Bir insan evine nasıl koltuk takımı vesaire yaptırıyorsa buna da aynı şekilde bu gayet güzel döşemesini yaptırabiliyor.
Evet.
Böyle bir değişimin maliyeti ortalama ne kadar oluyor?
15 bin lira civarı.
15 bin lira civarı bir masrafı oluyor. Peki genelde döşemeleri siz mi seçiyorsunuz yoksa araç sahipleri mi seçiyor?
Aracın dış rengine göre çoğu zaman uydurmaya çalışıyoruz. Araç sahipleri de bizim zevkimize güvendiği için çoğu zaman bize bırakıyorlar. Biz de ona göre en yakışıklı bir şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Bazen de onlar yapıyorlar.
Aynen öyle. Zaten ben Süleyman abinin yaptığı farklı araçları da Farklı araçları da ekrana resmini koyarım. Çok fazla araç yapıyor gerçekten. Süleyman abi ve Sait abi, ikinize çok teşekkür ediyorum bu çekimi sağladığınız için.
Bir şey değil ama Allah razı olsun.
Videomuzu ufak ufak bitirelim abi isterseniz. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.